Efe, hadi banyo saati.
Yok yok yok.
Hadi bıcı bıcı yapalım Emir. Ne oldu annem? Bıcı bıcı yapmak zorundayız. Hadi. Hadi Efe, hadi.
Sıkıysa yakala bakalım.
Efe, anneciğim hadi. Efe nereye gidiyorsun? Gel buraya. Nereye gittin Efe? Efe, abi kaçtı. Koş abiyi yakalayalım. Yürü. Bıcı bıcı yapacağız. Efe neredesin? Sana diyorum Efe. Efe, Efe buraya. Anneciğim yıkanacağız annem. Gelir misin Efe? Efe gel diyorum. Efe ya annem ya. Of. Yıkanmak zorundayız anneciğim. Efe'cim yıkanmak zorundayız. Anneciğim gel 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 gel. Gel oradan nereye kaçıyorsun Efe, nereye gidiyorsun? Ya sen de gel buraya, gel dedim sana, kaçmayın. <laughs> Ya of ya, yıkanmamız lazım. <laughs> Lütfen yıkanmamız lazım. Sen kaçarsan kardeşin de kaçıyor. Gel. Bak onu tuttum. Yürü gel abiyi bulalım. Yürü. Kaçma kaçma. Gel dedim sana. Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Efe. Peki bir şey diyeceğim size. Bir çare bulmam lazım buna ama ne? Buldum. İki tane süt burger. O iki tane süt burgerle onları. Efe. Bak ama bir şey diyeceğim. Bak Emir kaçmıyor. Efe. Efe bak bir şey diyeceğim. Bir dakika kaçmasan bir şey diyeceğim. Bak söz veriyorum süt burger yemenize izin vereceğim. Sana da izin vereceğim. Ha? Anneciğim. Efe. Emir al süt burger, hadi bıcı bıcı yapalım. Tamam Emir aldı. Abisi söz veriyorum süt burger vereceğim. Başka bir şey mi istiyorsun? Tamam bekle, başka bir şey getireyim. Başka bir şey götürelim. Bunu bırakayım. Dursun şurada. Ne düşünsem. Heh, bir tane milkshake götüreyim. Nerede milkshake'imiz? Heh, tamam. Efe. Ay bu da el salı. Sen ikna oldun süt burgerine. Bu senin değil. Efe. Efe gene. Efe nerede? Hani neredesin? Efe. Ne? Efe? Efe. Anneciğim bak. Olur mu? Ama...
Hem o hem o prensesli.
Tamam da ama tadı aynı. Tamam al senin olsun. Abim bunu da istemedi. Ne istediğini söyle bana. Kaçma ne olur ama bir dakika ya. Sen nereye kaçıyorsun? İkisi de kaçtı ya. Başka bir şey bulmalıyım. Ne bulsam acaba ya? Ne bulsam? Heh buldum. Buldum. Neredeydi o?
Buna hayır diyemeyecek. Buna hayır diyemez. Ah! Efe bak. Efe.
Evet.
İçinde ama bak içindekileri göstereyim sana. 3 tane hem de.
Tamam ama üçüm.
Üçünü de yiyebilirsin. Anlaştık mı?
Evet.
O zaman hadi banyoya.
Ama bu da istiyor.
Kutuyu kapatıyorum. Heh, al. Hadi abiyle banyoya yürüyün bakalım.
Hadi hayır.
Hadi sen de banyoya. Kaçmak yok. Kaçmak yok banyoya. Banyoya.
Ne?
Uf Efe ya. İstemiyor Efe. Ne yapacağız? Ben onu birazdan ikna ederim, tamam mı? Sen gir banyoya, önce seni yıkayayım ben. Kapat kapıyı da geliyorum. Kapat kapıyı. Aferin. Efe gözlüğünü niye takmadın? Gözlüğünü tak.
Ege duvar atlıyoruz aşağı.
Atlamıyorsun. Nereden atlıyorsun? Al gözlüğünü bakayım.
Oo.
Emir ne yapıyor böyle? Emir ne yapıyorsun anneciğim?
Abi. Anne bana bak.
Efe kardeşine dikkat et, düşer.
Anne bana bak.
Baktım. Hayır annem, yükseklerden hoplamayı değil.
Of.
Ama Emir ne yapıyor Efe?
Emir ne yapıyorsun?
Abi çıkacağım.
Yardım. Yardım et kardeşine.
Hulk'u kurtar, Hulk'u da kurtar.
Oturdu.
Ama yastığı çekin biraz.
Anneciğim, Hulk'u niye çekiyorum? Ay bu kendini geriye atmasın, bari oyunu yapalım. Heh. Hadi at kendini geriye Emir. At bakalım.
Bir,
1, 2.
iki.
Hadi Emir. At bakalım kendini geriye.
Anne.
Geliyor Efe, atıyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Efe gel sen at onu en iyisi.
Tamam geliyorum. Anne dur.
Daldı.
Atıyor, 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 atıyor. Güm! <laughs> Emir attı kendini. Düzeltelim mi seni?
Hadi düzeltin onu.
Gel.
Anne.
Gel. Heh. Efendim annem, ne yaptın Efe? Efe nereye gittin Efe?
Tünel.
Efe teyzene. Efe. Baksana abi nereden Ne oldu Emir?
Beni çek diyor, beni çek diyor.
He, söyle.
Hadi bir, iki, Allah!
Anneanne. Allah. Efe anneanne bütün bunları görürse var ya sizi kesecek, yastıklar, battaniyeler, her şey yerde.
Abisi düzelt onu.
Ne oldu Emir?
Hı.
Ama Efe arkasına yastık koy, kafasını
Evet, vallahi kafasına
Yastık
çarpar anne.
çarptı.
var burada.
Birazcık daha çek.
Koy biraz daha koy. Heh, tamam.
Harikasın.
Şimdi.
Bir, iki, yallah!
<laughs>
<laughs>
Ha böyle.
Emir ne yapıyorsun öyle? Efe dur, sırtından tut annem, beli acır. Heh, sırtından tut.
Ah! Benim canım.
Allah!
Sırtından tut annem.
Efe de yaralandı.
Ben de yaralandım.
Yo ayakları da çıktı Efe. Çek kartonu, çek Efe.
Ay!
Heh.
Yine
Sen otur bakayım Efe içine.
Otur anne. Sakın dur bekle.
Efe atma kendinden sakın.
Sakın sakın dur. Ay Allah. Dur yastık koyayım önce. Kalk bakayım.
Kalkamıyorum, yardım edin.
Kalk. Emir ne oldu? Ha, hadi otur tamam sen Efe bırak o otursun Efe. Heh.
Ben yatacağım.
Heh, otur annem hadi gel. Heh.
Gel ben yardım edeyim. Dur teyze yardım etsin dur.
Heh, dur. Heh.
Ay, ay, dur.
Heh, dur nereye? Heh.
Dur teyze yardım etsin dur. Gel bakalım.
Teyzesi oturt onu.
Ben
Heh.
1, 2, 3.
uzanacağım.
Heh.
Hop bilik.
Yastığı da koyalım.
Yastığı da koyalım.
Heh.
Emir geliyor.
Efe yastık koy.
Yastığı koy, yastığı koy. 1, 2, 3.
Doing. <laughs> Düştü abisi.
<laughs>
Ay abisi de öptü onu. Hadi yeter verin bakalım koliyi götüreyim ben.
Hoppa.
Verin koliyi.
Hayır.
Koliyi götüreyim.
Allah koy.
Efe! Allah! Efe! Ama koliyle oynanmaz yeter annem.
Koli burada kalacak.
O zaman Emir'i karton adama çevirelim. Aa, izin vermiyor.
Beni çevirin.
İzin de.
Emir Roblox'a döndü.
Efe Roblox.
Ay Efe Roblox'a döndü.
Efe Minecraft'a döndü bence böyle. Minecraft'tan. Geliyor. Kaçın! Kaçın.
Allah.
Efe tamam hadi bırak oynasın annem oynasın. Hadi oynasın.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi gel bin. Hadi gel bin.
Hadi oyna.
Gel bin gel.
Tamam hadi.
Ben uzanacağım.
Hadi bir.
Hadi gel bin.
Abisi arada onu düşür.
Hoppala.
Çok rahat bura.
Kalk ben. Tamam hadi arada onu düşür.
Hadi Emir kendini at bakalım. 1, 2, yallah.
<laughs>